Batı Karadeniz'de on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde meydana gelen büyük sel felaketinden en çok etkilenen Kastamonu Bozkurt ilçesinde onlarca bina zarar görmüş, altmış beş kişi hayatını kaybetmiş, yedi kişi ise kaybolmuştu. Aradan geçen üç yılda yapılan yatırımlarla Bozkurt ilçesi yeniden ayağa kaldırıldı. Selin hemen ardından Bozkurt'u ziyaret eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilçenin yaralarının sarılması için verdiği talimatı neticesinde Bozkurt yaşanabilecek ihtimal sellere karşı güçlendirildi. iki bin yirmi bir yılındaki selle sebep olan Ezine Çayı yatağı, Devlet Su İşleri tarafından yapılan çalışmayla otuz metreden yetmiş iki metreye genişletildi. Çay yatağı içerisinde belirlenen bölgelere suyun hızını kesmek için birit tersip bentleri yapılırken çayın üzerine dört büyük araç, iki yaya köprüsü yapıldı. altı kilometrelik bölümüne üç nokta beş metre yüksekliğinde beton duvarlar yapılan Ezine Çayı'ndaki çalışmaların bu yıl içerisinde tamamlanması hedefleniyor. Yeni kütüphanenin tamamlandığı ve kafelerin açıldığı ilçede son bir yıl içerisinde kırk altı iş yerine ruhsat verildi. Hükümet konağı ve emniyet binası yıkılarak yeniden inşa edildi. TOKİ tarafından ilçede yapılan altı yüz elli bir kalıcı konut ise hak sahiplerine teslim edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimat vermesinin ardından kısa sürede ilçeye doğalgaz verildi ve bugün itibariyle abonelik sayısı üç bin dört yüz elli bire ulaştı. Yaraların sarıldığı ve ayağa kaldırılan ilçe, konut, işyerleri, altyapı, meydan, sosyal yaşam alanları ve kurum binaları ile adeta yeniden inşa edildi. Yeni bir görünüme bürünen ilçede vatandaşlar ise yeniden yapılan ya da onların işyerlerinde yeniden hayata tutundu. Yaşamının normale döndüğü ilçede hayatını kaybeden vatandaşların acısı ise unutulmuyor. Yakınlarını kaybeden vatandaşlar üç yıl geçmesine rağmen felaketin hüznünü ilk günkü gibi yaşıyor. Yaşanan sel felaketi sırasında yıkılan Ölçer Apartmanı'nda Orhan Kalabalık, eşi Server Kalabalık ve oğlu Arda hayatını kaybetti. Diğer oğlu Yusuf ise yapılan tüm arama çalışmalarına rağmen bulunamadı. Büyük sel felaketin üçüncü yıl dönümünde konuşan Server Kalabalık'ın kız kardeşi Nuran Şenel, hayatını kaybeden kardeşi ve ailesini unutmadığını söyledi.
Çok zor günler geçirdik. Çok zordu.
Kimleri kaybettiniz abla?
Kardeşim, yengem, yeğenlerim. Apartman çöktü. Ölçül apartmanı. O an gittiler beş buçukta. Evet, Yusuf Efe'yi bulamadık. Yok hiç.
Çok zor. Unutamıyorum.
O günleri hala unutamıyorum.
Hiç unutamıyorum. Çok seviyordum ailemi. Hiç aklımdan çıkmıyor. Hele şuralarda falan dolaşırken var ya. Hiç aklımdan çıkmıyor.
Sel felaketinde Ölçer Apartmanı'nda yaşayan beş çocuğunu kaybettiğini söyleyen Hamdi Kalabalık şunları söyledi.
O anda oğlum rahmetli aradı beni. Baba sel geliyor kaç dedi. Camiye girdim. Bir harıltı getir, <clears throat> bir minibüs, bir taksi gidiyor yukarı. Sel almış götürüyor. Ben caminin üst kapısından atladım. Suyun içine. Ondan sonra seyirci olduk, yukarı kaçtık. Bir gün sonra öğrendim çocukların öldüğünü. Hiç unutma, bak ağlıyorum. Nereye unutuyorsun? Bir evden beş kişi gider de unutulma oğlum. Ya. Allah kimseye bu acıyı kimse göstermesin. Çok kötü. Bir baba söylüyor bak şurada birisi vardı esnaf öldü, hala ağlıyor Allah. Bir adam, ben beş tane. Ya. Nereye unutuyorsun bizi? Ölmeyince ben unutamam ki. Ya.
Yaşanan selde ahşap boyama alanında faaliyet gösterdiği iş yeri yıkılan Emine Gedik ise şöyle konuştu.
Ee, sel felaketi öncesinde ahşap hobi tasarım atölyem vardı. Ee, kendim tasarımlar yapıp Türkiye'nin her yerine kargolar çıkartıyordum ve e, her daim çalışmayı seven, aktif olmayı seven bir insandım. Çok büyük bir boşluğa düştüm sonrasında. Ee, yine boş duramadım. İşimi devam ettirebilmek adına evimin balkonuna kendime hemen küçük parçalar, boyalar temin edip yeniden boyama yapmaya başladım. Online satışım vardı. Instagram hesabım üzerinden satışa devam ettim. Ee, sadece küçük objeler yapmaya başladım. Ee, selden sonra birinci derecede can kaybımız olmasa da e, mal kaybımız çok fazla oldu. E, devletimiz her daim yanımızda oldu. Mağduriyetlerimiz giderildi elhamdülillah. E, ancak tabii ki yeri dolmayacak birçok şey kaldı geride. Dükkanlarımız teslim edildi, yeniden inşa edildi. Dükkanlarımız teslim edildikten sonra e, yeniden boya yapma isteği e, bende kalmadı ne yazık ki. E, sonrasında ben de ilçede büyük bir açık olan e, tesettür giyim ağırlıklı bayan giyime yer vermek istedim. Hem online sayfamı, Instagram'daki kitlemi e, bu e, kategori değişikliği yaparak, çok radikal bir karar alarak e, böyle bir değişikliğe gittim. E, yeri dolmayacak şeyler hala var e, ama yaşanılacakmış, yaşandı. E, çok şükür geride kaldı. Allah hiç kimseye bir daha e, böylesi bir acı göstermesin.